Gökhan, bak ben araştırdım. Kontrollü veya kontrolsüz sığır diye bir şey yok. Bayağı atıp tutuyorsun dümbük.
Ya Oğuz, adamı yaratıcı küfür ettiğine pişman ediyorsun ya. Konumuz bu mu şimdi?
Ya beceremedik. Duramadık ayaklarımızın üzerinde. Daha yolun başında tökezledik ya.
Şeker gibi adam dedik. Adam Pablo Escobar çıktı ya.
<laughs> İyi yakaladın ha, bravo.
Ya ne ara çöktünüz siz böyle hemen derbeder oldunuz? Ya pes mi edeceğiz arkadaşlar?
Ne yapalım Yaprak? Durum ortada. Elimizdeki parayı saçma sapan kaybettik.
Aynen kardeşim. Messi seri biçimde çalım atamıyor diye gittik kaybettik kira paramızı. Yahu Barça yönetimi bile adamın performansını bu kadar sorun etmedi ya.
Oğlum bir tek ben mi oynuyorum lan oyunu?
Evet, her seferinde Barça alan sensin oğlum.
Sen aptal mısın ya? Sen aptal mısın? Ben Madrid'in karşısına Erzurumspor'la mı çıkayım?
Çıksaydın ne var yani? Erzurumspor'da ne var oğlum?
Hey hey arkadaşlar niye kavga ediyorsunuz? Ya ilk darbede tuş mu olacağız ya?
Ne yapacağız peki Yaprak? Adam hemen istiyor parasını.
Yaparız bir şeyler. Yani ailelerimizden para istemeden de bence denkleştiririz kirayı. Mesela ben kıyafetlerimi satarım.
Yok artık, ne kıyafet.
Ha yok bunları değil. Ana kraliçenin bana aldığı Kraliçe Elizabeth'ten fırlama kıyafetler var. Onları satarım. Giymiyorum zaten. Siz de yaparsınız işte bir şeyler, denkleştiririz, öderiz kirayı.
Ben de pizza yaparım.
Ha?
Ulan sen ne mübarek bir yemeksin ya. Ne zaman dara düşsek yetişiyor, görüyor musun?
Tamam, ben de Oğuz'un yaptığı pizzaları satarım.
Yürü be Ali Koç.
Ha? Biz de boş adam değiliz be. Ben de girerim bir işe. Alnımın akıyla helal paramı kazanırım.
Ben de alnımın akıyla gider eski sevgililerimden borç isterim. Ya boşuna o seviyeyi doldurtmadık biz. Elbet birileri verir.
Oley be! Oley be! İşte bu be! Ne öyle oğlum dayak yemiş McGregor gibi serildiniz hepiniz yere. İşte bu. Biz istersek her şeyi başarırız. Biz düşman tanımayız. Biz buyuz işte.
Yaprak, ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Çok, çok mu yükseldin acaba?
Yok. Sinan, merak ediyorum da sen kıza nasıl yazmadın?
Ha. <clears throat> Yaprakçığım, profesyonel çapkınlık konusunda 46. madde. Devamlı gördüğün kıza yürümeyeceksin. Yani Çağla buradan ayrıldığı zaman ben de.
Profesyonel serseri ya. Tam bir çılgın değil mi?
Neyse. Bakın bu yan cepheydi. Esas cepheye dönün beyler. Başlıyor muyuz operasyona?
Vallahi ben hazırım silah arkadaşlarım. Yalnızca ufak lojistik desteklere ihtiyacım olabilir.
Ha.
Ya arkadaşlar hani isterseniz ben de destek olabilirim biraz.
Aa, yok. Bu hiç öyle bir şey değil çocuk adam. Bu bizim için bir şeref meselesi. O yüzden senin bir şey yapmana hiç gerek yok.
Yok estağfurullah, ben saygı duyuyorum size. Ama o kadar uğraşıyorsunuz.
Bak ajan. Hani biz de annemizden babamızdan isteyebilirdik değil mi? Ama niye istemiyoruz? Çünkü kendi imkanlarımızla hani.
Bak ajancım, diyorum ki ben de size, bana bir görev verseniz, ben de kendi imkanlarımla bir şeyler yapsam, yardım etsem size.
Tamam, sen de işte pizzaları dağıt motosikletinle.
Okey, uyar.
Ben de bineceğim.
Hı?
Ne?
Barış'la ben gideyim ya. Ha? Ne olursunuz. Barış'ın motorla ben gideyim. Birlikte tık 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 hemen dağıtırız bütün pizzaları ya. Ne olursunuz bunu benden esirgemeyin ya. O motora hepiniz bindiniz. Bir ben binmedim ya. Zaten adam Amerika'ya gitti. İçime oturdu o. Ha? Bak hem ne demişler? Dört teker bedeni, iki teker ruhu taşır demişler. Benim ruhum yok mu? Hadi be hacı.
Peki pizzaları kim yapacak Ruhsar kardeş ha?
Tamam, ben yaparım pizzaları.
Harbi mi?
Sen gidersin, tamam.
Oley be!
Yürü be Ali Koç. Kim tutar seni? Ben de sana yardım ediyorum. Arkadaşlar işte bu, işte bu.
Başladı yine.
Biz el ele verirsek aşamayacağımız engel yok. Neymiş ya bir kira? Neymiş bir kira neymiş? Biz gideceğiz söke söke o parayı kazanacağız. O para buraya gelecek arkadaşlar.
Yaprak. Yaprak! Ne yapıyorsun ya? Otur yerine Allah aşkına, saçma sapan hareket. Ne yapıyorsun abi?
Nasıl yani? Bu kadar adamız çıkan sonuç bu mu?
Kardeşim biz elimizden geleni yaptık. Yani bu düzen, bu patronlar, kapitalizm almış başını gidiyor. Emperyalist güçler tepemizde. Resmi biraz dışarıdan gör kardeşim ya. O yüzden bu kadar çıktı abi. Bu burada. Şu burada. Bu nasıl düzen ya? Bedran Bey işe gelmeyince böyle oluyor tabii. Burası. Hey gidi sizin yapacağınız düzene bak. Bunların yeri burası mı ya? Şunu... Oy. Ne yaptım ya? Ne yaptım? Ben Gökhan Karademir. Gökhan Karademir sizin bozuk oyununuzun bir parçası olmaz. Ey Big Brother. Beni izlediğini biliyorum. I say no. No. This is a dirty job. Başaramayacaksınız.
Ama dert etme bak. Sen hiç dert etme. Ben oradan başım dik ayrıldım. Ezdirmedim kendimi. Çok iyi.
Ne yaptın?
Yani şey dedim, hani zararsız ben karşılarım dedim.
Zararlı.
Evet, o yüzden ben bir 20'lik lazım olur.
Arkadaşlar biz bütün gün Ali ile beraber pizza yaptık. Satamadınız mı onların hiçbirini?
Ya sattık satmasına da.
Ya kanka aslında biz 3 al 2 öde kampanyası yaptık daha çok satalım diye.
Hı?
Ya ama işte kazancımız maliyeti karşılamadı. Ne bileyim bazıları hatta 3 aldı hiç ödemedi. Bin bir türlü insan var abi.
Kim?
Kendisini anlatıyor arkadaş. Oğuzcum pizzalar soğumasın diye yolda hepsini yedi.
Bana hiç bakmayın çünkü hayatına dokunduğum insanlarda hiç hatırım kalmamış.
Dokunduğun için olabilir mi kardeşim ha?
Ayla, Ayça, Alev, Alev. Ha Tuğçe. Alo Tuğçe, ne haber? Yavaş ya. Ne? Seni Özge'yle mi aldattım? Kız ne ara oldu o? Peki sende Özge'nin numarası var mı? Cansu, Cansu. Güzelim. Cansu ne haber? Babaannem mi öldü? Ha, başın sağ olsun. Arsa marsa bir şey kaldı mı? O, tamam. Yani neyse ben de bu sayede geçmişimle yüzleşmiş oldum. Ya.